Cenk Reis ne yapıyorsun?
Abi huzurum yani, yani hiç gelmesin bu cenazeye daha iyiydi.
Neden?
Huzurum yok, kalmadı burada ya.
Neden kalmadı huzurun?
Herkes acılı geldi ya. Nedir bu ya?
Ne?
Huzur mu kaldı cenazede abi? Bu nedir yani?
Gülecek mi insan cenazede?
Evet dediğin doğru.
Uygun mu sence?
He?
Uygun mu gülmesi?
Ne bileyim abi yani.
Reis buraya geldin cenazeye.
Evet.
Namazı kılacak mıyız inşallah?
Ya kılacağız, ortalık da berbat. Kimsede para da yok. Bir şey de satılmıyor.
Sinyal yapmaya mı geldin? Satışa mı geldin?
Sinyal yapmayacağım. Hiçbir şey de yapmayacağım. Millete böyle görünce huzurum kaçtı yani. Biliyor.
Üzülecek insan ne yapacak? Gülecek hali yok reis.
Evet. Kolumda biliyorsun silah patladı benim.
Nerende patladı baba?
Kolumda.
Geçmiş olsun.
Tecavüz tazyikli su kurbanıyım. İsmim Buse. Eşcinselim, lezbiyenim.
Anladım. Cenaze değil reis. Sonra biraz sonra görüşeceğiz seninle.
Tamam abi.
Tamam mı baba? Hadi görüşürüz.
Tamam. Herkesin başı sağ olsun abi. Ya huzurum kalmadı. Burada hiç gelmeseydim daha iyiydi abi.
Neden reis?
E, ne bileyim abi, tadım kaçıyor.
Neden tadın kaçıyor babacığım? Cenazede tat kaçar biliyorsun.
Ee, evet.
Ölümü hatırlayın diyor Peygamberimiz. Bütün tatları kaçırır diyor.
Ben inanmıyorum da.
Neye inanmıyorsun? Ölüme mi? Ölüme mi inanmıyorsun, Allah'a mı inanmıyorsun?
He?
Psikopata bağladın reis. Ne oldu sana?
Önüme inanmıyorum gibi.
Ölüme inanmıyorsun ama bugün paket olacaksın. Öleceksin gideceğim bugün reis.
Dur be abi, sen bak işine.
Abi lütfen girmeyin araya. Evet baba seni dinliyoruz.
Gün evvel Star'la Show'daydım.
Ne yaptın orada?
Konuşamıyorum, milletten konuşamıyorum ki abi, rahatsız oldum.
Abi bak adamla geldik buraya. Şey müsaade ederseniz. Hakkınızı helal edin. Çok özür dilerim. Abi müsaade edin lütfen. Yok yok rahatsız oluyor abi.
Abi ben konuşamıyorum yani.
Bak daha ileri gidelim o zaman. Gel baba.
Gel abi.
Gel.
Söyle.
Cenk Reis'le konuşamadık demin. Çekindim biraz.
Ya huzur kalmadı, bir şey kalmadı. Ortalık kötü, kimsede para yok.
Ölüme inanmıyorum dedin reis. Gene başından bir işler geldi senin.
Abi iki gün evvelsi Şovla Star bir arabayı aldı.
He.
Bunlar ne işi anlamadım abi. Nusret Tefi.
Sonra?
Gerçeği konuşuyorum ben sana.
Evet.
Abi yirmi üç Ocak gibi iki tane basın, üç tane basın.
Evet. Evet.
Ben doğru söyleyeyim sana Nusret Tefi.
Evet.
Arabayı aldılar Beşiktaş'ta Fulya'ya. Kar mı yağıyordu?
Hı.
Hava fırtınalıydı.
Ne zaman?
Genç bir çocuk, bir tane de kız.
Evet.
yirmi üç Ocak.
Tamam.
Yılbaşından yani yirmi gün, yirmi iki gün sonra.
Evet. Evet.
Fulya'ya götürüyorlar beni. Çektiler. Çektiler, silahımı çektiler. Biseksüel olduğumu, lezbiyen olduğumu, tecavüz kurbanı olduğumu, tazyikli su kurbanı olduğumu hepsini çektiler. Beş kuruş para yok. Kaçtılar gittiler. Bunlar ne yayın?
Reis yani sana şimdi her yerini çektirmek caiz mi ki?
Yani her tarafımı çekip hani beş kuruş para da vermediler. Bastılar ki
O, o çektirse para mı alacaktın yani? Uygun mu yani bu?
beş yüz lira nakit para vereceğiz sana dediler bana. Hiç ne beş yüz, beş yüz para.
Ama reis bu uygun mu yani? İslam'a göre uygun mu?
İslam'a göre uygun mu yaptığın yani? Olsa da caiz mi?
Ne diyor? Nasıl caiz mi abi? Üç tane dört tane kamera çekti.
Yani
Nasıl olacak bu?
çektirmek caiz mi?
Ben dalgayı çektirmedim. Dürüst konuş.
Ama uygun mu reis?
Nasıl uygun mu ya?
Yani İslam'a göre uygun mu?
Neye uygun mu abi?
İslam'a göre.
He.
Reis her zaman diyorsun ki bana tecavüz ettiler. İşte adım Buse diyorsun falan diyorsun ki.
Ben ben doğru doğru konuşuyorum ben sana. Ya ben yalan, yalan.
Ama reis bunlar uygun değil yalnız.
Nasıl uygun değil?
Gerçek mi doğru mu değil mi onu da bilmiyoruz.
Hı.
Ama ben de sana tavsiyem bu şey kınıyorum reis.
Kınıyor musun yani? Beni.
Caiz değil bunlar reis.
Yapma ya.
Vallahi caiz değil. Bu kim baba?
Şu silah silah alabilirse şurada.
Ne silah? Bu ne reis? Göster bakayım.
Silah alamıyor mu ya? Şuradaki elindeki silah.
Ha, evet.
Şurada alsın silahı ya.
Aldı reis aldı.
Şunu şunu.
Ne iş o silah? Silah ne iş?
Nasıl silah ne iş? Silah işte bildiğimiz.
Niye gösterdin baba? Sebebi ne? Nedir durum mevzu? Anlat bakalım.
Mevzu vuruldum ben birkaç sefer silah.
Nereden vuruldun reis?
Ayağımda silahla.
Reis her zaman bir yerinden vuruluyorsun. Delim deşik oldun.
Tamam. Evet.
Kevgire döndün. Nasıl olacak bu dalgalar?
Bilmiyorum ki abi. Tecavüz kurbanıyım. Ee, tazyikli su kurbanıyım. İs, ismim Buse.
Hep mi oluyor sana bunlar? İsmin Buse mi?
Hı hı.
Cenk değil mi?
İnternette Buse diye geçiyorum abi.
Reis Taksim delisi diyorlar.
Evet. Evet abi.
Neden öyle diyorlar?
D, e, d, gazeteciler beni yaktı abi.
Allah Allah.
He.
Ne dalgaya?
He?
Ne dalgaya?
Ee, gay diye, eşcinsel, Lubunya eşcinsel.
Gay. Var mı sende öyle bir şey? Labunyalık var mı reis? Var mı öyle bir şey abi? Diyorlar ya sana öyle.
Hı?
Var mı öyle bir şey?
Var.
Harbiden mi?
Dürüst konuştum ben.
Var diyorsun yani.
Buradaydı biraz evvel.
Bak. Evet. Bülent Ersoy mu?
He.
Evet. Evet. Başka? Silah var mı çantada?
Yok.
Ne var başka? Başka ne var reis? Göstereceğim bize.
He, şu silah işte.
Evet. O seni vuran silah mı?
He.
Allah Allah.
Hı.
Harbiden mi?
He. Aldım kamera.
Benle Şişli'de denk geldin. Bana dedin
He bravo ama çok oldu baya.
cezaevinden çıktım dedin.
He doğrudur.
Kaç lira için girmiştin cezaevine?
beş milyon.
Beş lira mı reis?
Hı hı.
Nereden kurşun yemiştin? Göbekten mi?
Göbekten.
Ulan bizi o zaman tufaya getirdim be. Cenk'i tanımıyorum, beni tufaya getirdi. Cenk, bu videoyu yayınlanacak, izin veriyor musun?
Efendim. Ne zaman?
İşte birkaç gün içinde yayınlanacak.
Abi ben internet çıkmak istemiyorum. Ben sevmiyorum.
Allah Allah. Nerede çıkarayım seni?
Nerede ver? Ben star be abi.
Star mı? Tamam.
Yani çok o, o beni çok çekiyor. İsmim Buse, eşcinsel, gay diye. Hani öyle çıkıyorum anlayacağım.
Diyorsun. Ama bu işleri bırak reis.
Tamam abi.
Yanlış işler bu işler.
Hı.
Bu işleri bırak.
Tamam.
Sen Cenk'sin, delikanlı adamsın.
Hı hı. He, bir de tazyikli su.
Diyorsun.
Tecavüz kurbanıyım. Bütün kadınlar yolda söylüyor bunu herkes.
Hep diyorsun. Allah Allah.
He. O kadar. Başka bir şey yok.
Tamam reis. Allah'a emanet. Hadi görüşürüz.